Her bel ağrısı ameliyat e, gerektirmemektedir. Bununla ilgili bir takım e, daha güncel ağrı tedavi işlemleri vardır. E, hastaların günlük yaşam kalitesini bozması e, ve normal gündelik yaşantısı dışında e, bu eklem noktalarına uyguladığımız ilaç enjeksiyonları veya e, duyu e, sinirlerin burada arkadaki faset eklem dediğimiz omur kemiklerin birbiriyle birleştiği noktalarda e, bir takım duyu e, ağrı lifleri vardır. Bu e, terapisi dediğimiz ısı e, ısıtma yöntemiyle buradaki ağrılar bloke edilmektedir. Artık ameliyatsız bir takım ağrı e, tedavi seçeneklerimiz var. Hastaların yaşam kalitesini bozan, e, iş hayatını bozan e, bel ağrılarıyla ilgili artık ameliyatsız yardımcı olabileceğimiz, oldukça faydaları da sonuçları da güzel olan e, tedavi seçeneklerimiz var. E, omurgamız, e, bel omurgamız arasında kemikler arasında disk dediğimiz kıkırdak yapıları vardır. Bu e, disklerin dışarı doğru taşması sonucu bel fıtığı dediğimiz tablo olur. Bel fıtıkları erken dönemlerde özellikle hastalarda bel ağrısı olarak açığa çıkar. Ama bunun dışında bel fıtığı olmayıp arkadaki E, e, omurga kemik eklemlerinin birleşme noktasında faset eklem dediğimiz eklemlerde duyu, e, ağrı duyu lifleri vardır. Bu ağrı duyu liflerin e, e, dejenerasyon dediğimiz yıpranma, eklemin yıpranmasına bağlı e, buradan ağrı üretir. E, buna kaynak, bundan kaynaklı bel ağrısı olmaktadır. Bu nedenle bunun sonucu hastalar kronik bel ağrısı çekmeye başlarlar. Ama her zaman bel ağrısı eşittir bel fıtığı ya da bel fıtığı eşittir bel ağrısı demek değildir. Tabii ki ani ağır hareket, ani ağır yük kaldırmak, ani bir hareket yapmakla bel ağrısı hastalar yaşayabilir. Daha çok bu kısa medik ağızdan ilaç tedavisi istirahatle yanıt alınabilir bir durumdur. Ve artık hastalara ameliyatsız tedavi seçenekleri sunabiliyoruz. Bu hastaların e, işlem sonrası konforu açısından ve sonuçların oldukça e, verimlilik açısından yüksek olması nedeniyle hasta memnuniyetinin de oldukça yüksek olduğu bir takım tedavi seçenekleri var. Bunlar e, belden e, iyi enjeksiyon yoluyla bu eklem noktalarına yapılan enjeksiyonlar veya daha farklı metot olan e, gene kısa süre içinde yapılabilen e, radyofrekans tedavisi vardır. Bunların her ikisi de daha çok bel ağrılarını tedavi etmeye yönelik yapılan bir işlemdir.
İşlem lokal anestezi ile yapılıyor. Bu e, arkadaki faset eklem noktalarına yaptığımız e, iğne ile enjeksiyon veya radyofrekans tedavisi yöntemiyle buralardaki ağrı duyu liflerini bloke ederek hastanın bel ağrısının ortadan kalkmasına e, sağlıyoruz. İşlem on dakika veya bilemediğiniz on beş dakikalık bir işlem. Herhangi bir anestezi almasına hastanın gerek yok. Ee, işlemden yaklaşık yarım saat kırk beş dakika sonra da günübirlik adı altında yapılan bir işlem. kırk beş dakika sonra da hastayı evine gönderiyoruz. Hastanın işlem sonrası herhangi bir kısıtlanması yok. Normal gündelik yaşantısına devam edebiliyor. İşine gidip gelebiliyor. Ağızdan ağrı kesici, kas gevşetici ilaç almasına gerek kalmıyor. Ee, o uzun etkili bir sonucu olabilen bir tedavi. Ameliyat gerektirmesi durumu <clears throat> daha çok bel fıtıklarında bacağa vuran bir ağrı olabilir. Fıtığın boyutları büyük olabilir. Bir takım muayene bulgularında ciddi muayene bulguları olmuş olabilir. Ya da e, omurganın tümünde bir takım ekstra problemler, omurga kanal daralması veya omurgada çökme, dejenerasyon bir takım bulgular olduğunda da yapılabilmesi durumunda bunun hastalar ameliyat tedavisini önermek daha doğru olur. Ha, şöyle bir durum olabilir. Hastanın bel ağrıları vardır. Belli yaş üstünde ameliyat olması için risk faktörü oldukça yüksektir. İşte bir takım ek hastalıkları nedeniyle, ama hastanın özellikle bel ağrısı şikayeti var ve ameliyat seçeneği de olabilecekse bu anestezi riski yüksek olduğu için hastanın en azından yaşam konforunu düzeltmek için bu tedavi seçeneği alternatif olarak, opsiyonlu olarak değerlendirilebilir. Uzun süreli fizik tedavinin e, zamansal anlamda da hastalara kısa sonuç vermesi açısından ciddi anlamda bir zaman kazandırmış da oluyor. Uzun süre fizik tedaviye gitmesine gerek kalmıyor bu hastaların. Ama temel prensip, herhangi tedavi yapılırsa yapılsın hastaların omurga sağlığı açısından işte kilo almama, ağır kaldırmama, bel kaslarını güçlendirici egzersizler, mümkünse yapabiliyorsa bulunduğu ortam müsaitse sırt üstü yüzme oldukça değerlidir. Bunlar her zaman daimi yapılması gereken görevler. E, hastaların özellikle biz, bize geldiğinde mesleğini muhakkak biz hastaya soruyoruz. Hastaların e, büyük bir çoğunluğu e, oturarak çalışan ve uzun süre ayakta durarak çalışan veya belli mesafe sürekli araç kullanarak çalışmak zorunda kalan hastalar olduğu için e, bu gruptaki mesleklerde çalışanlardaki bel ağrısı yakınmaları oldukça fazla, günümüzde daha da artmış durumda maalesef. E, her yaş grubuna tabii belli e, yirmi yaşında çalışan bir kişiye de yapılabilir bu ağrı tedavisi. Çünkü hastanın e, Daha ne zamandan beri çalıştığını biliyoruz ama ortalama olarak kırk altmış yaş grubunda daha çok yaptığımız bir işlem bizim. Yaş aralığı çalışmaya daha oturarak çalışan, ayakta durarak çalışan hastalarımız için daha erken yaşlara kadar inmiş durumda. yirmi beşli yaşlara kadar, yirmi çok erken olur. yirmi beşli yaşlara kadar inmiş durumda. Hastaların kendilerine, omurgalarına karşı sorumlu ve bilinçli davranmaları gerekiyor. Genel olarak yapmaları gereken tabii ki kontrolsüz hareketlerden kaçınmaları, uzun süre oturarak çalışanların en azından birkaç saat sonra ayağa kalkıp bir süre yürüyüş yapmaları gerekiyor. Güncel diyelim isterseniz tedavi seçenekleri. Başlık.